Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'da kill rekorunu kıracağız arkadaşlar. Şu an killim gördüğünüz gibi on iki ve bunu daha fazla yapacağım. Siz de abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an on iki killim var. Bunu on üç yapmalıyım. Ben de hemen kayda başladım. Şimdi oyundaki oyunda fazlasıyla kişiler var. Şimdi onları alacağım. Adam burada. Bir saniye. Arkadaşlar ölmemem lazım. Şimdi arkadaşlar sağlık kiti bastım. Şu adamı alayım. Tamam. on üç kill aldım arkadaşlar. Şunu da alsam bir kişi, tek bir kişi. Lan neden hiçbiri bana sıkmadı? on dört. Dur dur bir saniye. on beş arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben bir kere oynadığımda en fazla on üç kill almıştım. Bu sefer on beş kill'le rekorumuzu birazcık daha kırmaya kırmaya başardık. Ben aslında kayda başlamayacaktım ama e, başladım ve baktım daha fazla kill alacağım. Bunu videoda yapayım dedim ve on beş kişi aldım ve altın bir oldum arkadaşlar. Hızlı kuşan. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi maçı da kazandım arkadaşlar. Yani rekoru birazcık daha kırdım. Siz de abone olmayı ve like atıp destek olmayı unutmayın. Durun bir saniye.
Burada da arkadaşlar adamları aldık. Rekorumu kırdım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.